B V N olarak bin dokuz yüz doksan yılında başlayan hikayemize bugün elli bin metrekarelik modern tesisimizde devam ediyoruz. Son teknolojiye sahip fabrikamızda her yıl bir milyondan fazla havalandırma fanı ve elektrik motoru üretiyoruz. Enerji, inşaat, makine, ulaştırma ve soğutma gibi sektörlere geniş çözümler sunuyoruz. beş yüz kişilik uzman kadromuz ve dinamik Ar-Ge ekibimizle çözümler sunarken E C fanlarla verimlilik sağlıyor ve daha temiz bir dünya için sürdürülebilirliğe önem veriyoruz. Ürünlerimizi uluslararası standartlara uygun olarak test ederken sahip olduğumuz birçok sertifikayla kalitemizi her geçen gün artırmaya devam ediyoruz. Gelişmiş fan seçim yazılımımızı ve B İ M kütüphanelerindeki akıllı ürün modellerimizi müşterilerimizin kullanımına sunuyoruz. B V N olarak dünyanın yüzden fazla ülkesinde ve beş yüze yakın satış noktamızla on iki yıldır üst üste Türkiye'nin fan ihracat şampiyonuyuz. Bugün otuz beş yılı aşkın tecrübemiz ve Türkiye'nin en büyük fan üreticisi olarak yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. B V N, rahat bir nefes için.